Taner.
Kızım.
Ay şükürler olsun Rabbime. Ay.
Zaman bize ne getirir? Hayat bizden ne götürür? Bilirim gülersek beraber hepsi düzelir.
Senin kafanı kırarım ha. Senin de. Alo. Bak senin yüzünden katil olacağım ha.
Ne oldu?
Herkes bana bakıyor.
Hızlı koştum, yavaşça
İyi, o zaman gelince teşekkür edersin.
Alo.
fark ettim ki bir haritam yoktu.
Senin var ya.
Oyun parkında kalbini buldum. Küçücük yaşımda ruhuna tutundum. Bir prens gibi kalbimin sesini duydum. Beni hep kendinin önünde tuttun. Kahramansın, pek bir aşksın, sıcak yuvamsın. İlk aşk, ilk aşk. Çiçekler açar, renkler parlar, güneş bir başka doğar. İlk aşk, ilk aşk. Daha önce hiç duyulmamış bir hikaye yazar benim masalım başka.
Tamam mı? Ver kolyemi.
Ne tamam mı?
Giy dedin giydim işte ya. Benim çantamda pantolonum var. Onu giyeceğim, yüzümde yıkayacağım.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ya görmüyor musun? Herkes bana bakıyor far görmüş tavşan gibi.
E ne güzel işte.
Ha. Bir de boynuma tabela asalım dokunmayın yeni boyandı diye. Olsun bitsin. Gördün işte bitti. Tamam.
Ojelerin güzelmiş.
Ya evet ya Sırık bu nedir? Bu nedir? Benim dün imanım gevredi ya. İmanım gevredi bunları süreceğim diye. İnsan kendi bunu neden yapar?
Biraz daha sabredemez misin?
Baştan söyleyeyim. Derse böyle girmem.
Baştan söyleyeyim. Derse böyle giriyorsun.
Bana bak. Şş,
Kusura bakma ama bir şey söyleyeyim mi? Senin dörtte birin Yaprak, geri kalanı Selahattin. Sana acilen zarafet nakli lazım.
Sana da acilen beyin nakli lazım. Haberin var değil mi?
İyi tamam. Cezanı da indirime gidiyorum. Bir dersi tekle geçsen yeter.
Olmaz.
Yaprak, kuralları ben koyuyorum. Hatta şimdi zil çalacak, sen geç kalıyorsun. Acele et istersen.
İyi. Tamam. Ama bizde tabak boş dönmez. Bittin oğlum sen.
Madde 4. Daha zarif yürünecek. Madde 5. Eğer anlaşma bozulursa olacaklar bütün gün hatırlanacak.
Sana da, yürümene de, hafızana da.
Daha zarif yürünemiyor mu?
Ya, Angut.
Hadi bekliyorum.
Günaydın.
Bir çekil Bade.
Hayırdır?
Ya ben hiç havamda değilim. Gerçekten.
Dikkat çekmek için yapmayacağın şey yok değil mi? Hayır yani benim aklım almıyor.
Ay sen aklın mı almıyor? Ha o niye biliyor musun? Çünkü senin bu 16 GB canım. Bir şey yüklemen için bir şey silmen lazım. Sil bir şeyleri öyle dene. Pöst.
Ve 1, 2, kızlar. 3, 4. Oba! Yaprak. Bu sensin değil mi başkan?
Evet başkan. Benim. Sinan nasıl?
Bayağı iyi. Makyaj bulur. Müfredata koy, ders diye okut.
İşte ojelerim biraz kötü oldu ama. Neyse.
Ali?
Çok güzel olmuşsun.
Ya sen bir de onu bana sor.
Nereden esti peki?
Ana kraliçe ya. İşte çok ısrar etti. Ona böyle bir günlük bir sürpriz. Ama pantolonum çantamda, ben giyeceğim şimdi.
Gerek yok bence.
Yok yok giyeceğim. Herkes bana bakıyor, yoksa ben katil olacağım.
Sinan? Hı.